Herkese merhaba, bugün sizlerle 10 Ekim 2024 Perşembe maçları ve oranları üzerinden güzel bir analiz yaptık. Hadi başlayalım. Kovboytips ailesi olarak kazandırmaya devam ediyoruz, sizler kazanması için buradayız. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. 6 maç dev kazanç. Hemen başlayalım. İlk maçımız İngiltere-Yunanistan maçıdır. 10 Ekim 2024'te İngiltere ile Yunanistan arasında oynanacak UEFA Uluslar Ligi karşılaşması, gruplarında önemli bir fikstür olmaya aday. Her iki takım da mücadeleye ikişer galibiyetle güçlü bir başlangıç yaptı. Geçici teknik direktör Lee Carsley yönetimindeki İngiltere, İrlanda ve Finlandiya'ya karşı üst üste 2-0'lık galibiyetlerle etkileyiciydi. Dinlendirilmiş olabilecek yıldız forvet Harry Kane için bazı sakatlık endişelerine rağmen, takımda derinlik var. Ollie Watkins'in Jack Grealish ve Bukayo Saka gibi yaratıcı yeteneklerle desteklenen hücuma liderlik etmesi bekleniyor. İngiltere'nin sağlam savunması şimdiye kadar turnuvada gol yemedi ve bu da onları yıkmayı zorlaştırıyor. Öte yandan Yunanistan da iki galibiyet ve kalesini gole kapatarak iyi bir performans gösterdi. Ancak, İngiltere karşısında şimdiye kadarki en zorlu sınavlarıyla karşı karşıyalar. Sakatlık nedeniyle Fotis Ioannidis'in yokluğu bir darbe, ancak Vangelis Pavlidis hücumlarında kilit rol oynayacak. Konstantinos Tsimikas ve Konstantinos Mavropanos liderliğindeki Yunanistan savunmasının, İngiltere'nin hücum baskısına dayanabilmesi için sağlam olması gerekecek. Bu maç için MS1 toplam gol 1.5 üst veya deplasman 0.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımız İtalya-Belçika maçıdır. UEFA Uluslar Ligi mücadelesinde Belçika ile karşı karşıya geliyor. Luciano Spalletti yönetimindeki İtalya, Fransa'ya karşı 3-1'lik geri dönüş zaferi ve İsrail'e karşı 2-1'lik galibiyet de dahil olmak üzere açılış maçlarını kazanarak harika bir formda. Azzurri, Belçika'ya karşı 3 maçlık galibiyet serisini uzatmak istiyor. Federico Chiesa ve Moise Kean gibi kilit oyuncularının eksikliğine rağmen, İtalya'nın derinliği ve özgüveni güçlü, özellikle de David Frattesi gibi orta saha oyuncularının harika formda olmasıyla. Öte yandan Belçika, kampanyaya İsrail'e karşı 3-1'lik bir galibiyetle başladı ancak Fransa'ya 2-0'lık bir yenilgiyle geriledi. Ayrıca Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku ve Thibaut Courtois gibi büyük isimlerden de yoksunlar. Bu yokluklarla Belçika diğer yıldızlara güvenecek ancak İtalya'nın ivmesine ve formuna ayak uydurmak zor olacak.
Bu maç için KG var veya deplasman 0.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 3. maçımıza geçelim. 3. maçımız Norveç-Slovenya maçıdır. Norveç ve Slovenya arasındaki yaklaşan UEFA Uluslar Ligi maçında, her iki takım da pozisyonlarını güçlendirmek için güçlü bir sonuç hedefleyecek. Norveç istikrarsızdı, son maçları Avusturya'ya karşı 2-1'lik galibiyetti ve Erling Haaland galibiyeti güvence altına almada önemli bir rol oynadı. Haaland'ın her zaman olduğu gibi hücum dizilişinde Alexander Sorloth'un yanında önemli bir figür olması bekleniyor. Slovenya, Benjamin Sesko'nun 3 golü sayesinde Kazakistan'a karşı rahat bir 3-0 galibiyetle bu maça çıkıyor. Deneyimli Jan Oblak'ın önderlik ettiği savunmaları sağlamdı ve Norveç'e kıyasla ortalama daha az gol yediler. Bu maç için toplam gol 2-3 gol veya birinci yarı 1.5 alt oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden dördüncü maçımıza geçelim. Dördüncü maçımız Anadolu Efes Fenerbahçe maçıdır. Anadolu Efes ile Fenerbahçe Beko, Cumhurbaşkanlığı Kupası finali sonrası ikinci kez karşı karşıya geliyor. Sezonun ilk derbisinde gülen taraf tek sayı farkla Efes olmuştu. O maçın aksine bu kez iki takım da full kadro ile birbirlerine üstünlük kurmaya çalışacaklar. İlk hafta Olympiakos'u mağlup eden Fenerbahçe'de Wilbekin ağır bir sakatlık yaşamış ve sezonu kapatmıştı. Sarı lacivertlilerde kırılma anlarında sorumluluk alan Baldwin'in önemli katkısı dikkat çekmişti. Efes ise Virtus Bologna deplasmanında son çeyrekte Beaubois ve Larkin ikilisiyle oyuna ağırlığını koyup kazanmayı başarmıştı. İki takım arasındaki mücadelenin yine kopmayacağını, çekişmenin sonuna kadar yaşanması bekleniyor. Bu maç için toplam sayı 157.5 üst veya birinci yarı 78.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 5. maçımıza geçelim. 5. maçımız Panathinaikos Bayern Münih maçıdır. Panathinaikos sezona deplasmandaki Alba galibiyetiyle girdi. Onlar için çok da zor olmadı bu maçı kazanmak. Şimdi bir başka Alman ekibine karşı evlerinde oynayacaklar. Bayern geçtiğimiz hafta Real Madrid karşısında hücumda çok iyi iş çıkardı ve kazandı. Şutör uzunlara sahip olmanın artısını çok iyi kullandılar. Bu görüntü onların sezon boyunca yüksek skorlu maçlar oynamasına sebep olabilir. Panathinaikos'un iç sahadaki etkisi, geçtiğimiz sezon Euroleague şampiyonu olan kadronun eksik pozisyonlarına gelen nokta takviyeleri düşünülünce, Bayern Münih'in temposuna rahatlıkla karşılık vererek maçı üste taşıyabilirler. Geçen hafta Alba Berlin'i Berlin'de zor da olsa son periyotta Sloukas farkıyla yenen son şampiyon Panathinaikos, bu kez bir diğer Alman ekibi Bayern Münih'i Atina'da konuk ediyor. Geçen hafta son finalist Real Madrid'i Münih'te yenerek adından söz ettiren Bayern'in, Panathinaikos'a da kolay lokma olması bekleniyor. Voigtmann, Napier, Edwards ve Booker gibi yıldızlarından üst düzey verim alan Bayern'in maçtan kopmaması bekleniyor.
Bu maç için ev sahibi 83.5 üst veya birinci yarı 79.5 üst oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. Zaman kaybetmeden 6. maçımıza geçelim. 6. maçımız Real Madrid Partizan maçıdır. Real Madrid ilk maçında Bayern deplasmanında yenilgi yaşadı ve savunmada çok aksadı. Aslında yerel ligde de sezona iyi girmediklerini söyleyebiliriz. Hafta sonu Zaragoza karşısında yine zorlansalar da bu kez kazanıp nefes aldılar. Bayern maçının sonunda hakemin üzerine yürüyen Campazzo'nun cezasının durdurulduğu, bu maçta sahada olacağı açıklandı. Partizan ise Obradoviç yönetiminde takımın tamamını değişerek başladığı sezondaki ilk Euroleague maçında Baskonya deplasmanında kaybetse de geçen yıla oranla daha iyi gözüktü. Hücum konusunda çok potansiyelli bir takım olduklarını söyleyebiliriz. Real Madrid'de hücumda etkili, bol skorlu bir maç bizi bekliyor. Bu maç için birinci yarı sonucu 1 veya handikaplı 1.5 maç sonucu 1 oynayınız. Oranlar ekranda göründüğü gibidir. 10 Ekim 2024 Perşembe günü maçlarını ve oranlarını sizlerle paylaştık. İdeal kuponlarımız Telegram grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol kazançlı günler dileriz. Telegram grubumuzda değişen oranlar ve başlayan maçlar için canlı kuponlar paylaşıyoruz. Telegram grubumuza katılım ücretsizdir, herkesi bekliyoruz. Sizlere kazandırmak için buradayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kazandıkça aileyiz.